Yaşam koçluğu, bireyin kendi potansiyelini fark etmesine, hedeflerine ulaşmasına ve içsel dengesini bulmasına yardımcı olan güçlü bir süreçtir. Bir yaşam koçu, kişiye ne yapması gerektiğini söylemez, onun kendi iç sesini duymasına, güçlü yönlerini fark etmesine ve net bir yol haritası çizmesine rehberlik eder. Her insanın içinde keşfedilmeyi bekleyen bir potansiyel vardır. Ancak çoğu zaman korkular, kararsızlıklar ve geçmiş deneyimler bu potansiyelin önüne geçer. Yaşam koçluğu, bu engelleri fark etmeyi ve onları aşmak için pratik adımlar atmayı sağlar. Parıltılar yaşam koçluğu sayesinde hedeflerini netleştirir, zamanını ve enerjini daha verimli kullanır, stres ve belirsizlikle daha güçlü başa çıkarsın, kendine güvenin ve motivasyonun artar. Yaşam koçu, seninle birlikte geleceğe odaklanır. Geçmişte ne yaşanırsa yaşansın, asıl önemli olan bugün ne yaptığın ve yarın kim olmak istediğindir.